Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Savaş, amcası Kasım'ın ve İbrahim'in intikamını almak için Gülperi'ye ve Emir'e zarar vermek için harekete geçecek. Tabi ilk işi Yiğit'i kaçırmak ve Emir'e gözdağı vermek olacak. Ve sonradan Yiğit'i konağa getirip istediği zaman neler yapabileceğini Emir'e gösterecek. Tabi Emir ilk başlarda güvenlik görevlilerini her ne kadar işten kovsa da sonra da işlerindeki hainin Tülay olduğunu öğrenecek ve Tülay'a artık gereken dersi verip artık onu hayatından tamamen çıkaracak. Kemal'in ise en son hapse girmesiyle Doğan'ın kamera kayıtlarını her ne kadar polise getirip vereceğini düşünse de Meltem Doğan'ın kamera kayıtlarını polise vermemesi için onun peşine düşüp gerçeklerin ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacak. İyi seyirler, hoşça kalın.